Herkese merhabalar. Bugün KAST projesinin ne olduğuna bakacağız. KAST projesini inceleyeceğiz. Aynı zamanda olumlu yanlarından bahsetmiş olacağız. İlk başta internet sitesine girdiğimizde karşımıza çıkan slogan sınırlar olmadan harcamalar yapın. Yani harcamalarınızı KAST kartla beraber rahatça yapabileceğinizi söylüyor. Bu konuda da hem Solana ile beraber ortak çıkarttıkları kartlar var hem de kendi üretmiş oldukları gerek sanal kart olsun gerekse fiziki olsun ödeme kartları var. Bunların ne olduğuna bakacağız ve nasıl çalıştığını anlamaya çalışacağız. Burada Kast'ın uygulamasını da birazdan sizlere göstermiş olacağım. KAST uygulamasına girdiğiniz zaman 2-3 dakika içerisinde siz ödeme kartı oluşturabiliyorsunuz ve bu noktadan sonra bu ödeme kartıyla beraber hem Apple Pay ile hem de Google Play Store üzerinde harcamalar yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla da aslında oluşturmuş olduğunuz ödeme kartını herhangi bir yerde, dünyanın herhangi bir yerinde sınırlara takılmadan kullanabiliyorsunuz. Bu da oldukça önemli avantajlardan bir tanesi. Bir nevi bir dünya vatandaşı gibi ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Burada kendi kart stilleri var. Bunlar fiziksel kartlar. Plastik olan fiziksel kart 2025 yılı içerisinde yapmış olduğunuz harcamalardan %2 ile %6 arasında sizlere ödüller sağlıyor. Bu key kart olarak geçiyor ve yıllık 20 dolar gibi bir ücrete tabi. Burada Premium X karda baktığımızda ise 1000 dolarlık bir yıllık ücreti var. Yine fiziki bir kart, metal bir şekilde oluyor. İlk başta size bir tane ücretsiz olarak veriyor. Ondan sonra daha da almak istiyorsanız tanesini 250 dolar, bir yıllık kullanım ücreti olarak da 1000 dolar veriyorsunuz. Şöyle bir avantajı var. %5 ile 12 arasında 2025 yılında yapacağınız harcamaların üzerinden ödül kazanıyorsunuz. Burada da Founders olarak geçen yine premium bir kart var. Bu premium kartı da 5000 dolar vererek sahip olabiliyorsunuz. Tek seferlik 5000 dolar gibi bir ücret veriyorsunuz. Velhasıl şöyle baktığımız zaman hem fiziki kartları var hem de sanal kartları var. Burada sanal kartların da belli avantajları var. Aynı zamanda Solana ile ortak yapmış oldukları çalışmalarında avantajları var. Mesela burada Solana kart olayı var. Şimdi Solana kartın avantajı şu. Siz Solana kartla beraber çalıştığınızda, Solana kartı edindiğinizde hem yapmış olduğunuz harcamalardan yine bir ödül kazanıyorsunuz. Bunun yanı sıra ise Sol stake ettiğiniz zaman yine bu Sol stake'i üzerinden %3,5 ile 7 arasında ciddi anlamda bir ödül artışı sağlamış oluyorsunuz. Burada sağ tarafa doğru gittikçe kartın daha da nadir olduğunu görüyoruz ve bu kartların da daha çok getiri sağladığını görüyoruz. Mesela Solana Illuma olarak geçen kart 1000 dolarlık bir yıllık kullanım ücretine tabiyken %7 ile 14 arasında Sol stake'ine katkıda bulunuyor. Yani sizin elde etmiş olduğunuz toplam Solana stake'leriniz üzerinden size getiriler sağlıyor. Aynı şekilde burada Solana Gold ve Solana Solid Gold gibi iki farklı opsiyon daha var. Bunların da genel olarak bize yapmış olduğu katkı burada hem harcamış olduğumuz harcamalar üzerinden daha çok getiri sağlamamızı sağlıyor. Hem de bunun yanı sıra Sol stake'lerine boost olarak bize geri yansıyor. Yani toplam yapılan Sol stake'lerinin daha da karlı, daha da ödül getirecek bir biçime gelmesini sağlıyor. Bu noktada bu kartların özellikle Solana ile beraber çalışan kartların da önemli olduğunu görüyoruz. Bu kartların hepsi ödeme kartları. Yani kredi kartı gibi düşünmeyin. Bunlar ödeme kartları. Sonuç olarak içerisinde siz yeterli miktarda USDT veya USDC bulundurduğunuz zaman toplam ödemelerinizi buradan yapabiliyorsunuz ve bu ödemeleri de blockchain üzerinde yaptığı için hem yapılan ödemeler sınırlara tabi olmadan rahat bir şekilde yapılabiliyor. Hem de siz kendi yapmış olduğunuz ödemeler üzerinden yine getiriler sağlayabiliyorsunuz. Bu noktada da güzel düşünülmüş bir proje. Esasen blockchain'in imkanlarını kullanıyor. Sol blockchain'in imkanlarını kullanıyor. Ve bunun yanı sıra Ethereum ve Tron üzerindeki işlemlerin de sağlanmasını sağlıyor. Bir nevi ödeme kartı ile beraber entegre çalışan bir kripto cüzdan gibi çalıştığını düşünebiliriz. Birazdan uygulamanın da nasıl çalıştığını sizlere göstereceğim. Bu noktada siz yine kendi arkadaşlarınızı davet edip bu arkadaşlarınızın yapmış olduğu işlemler üzerinden ve arkadaşlarınız kayıt olduğu zaman da belli miktarlarda referans ödülleri kazanabiliyorsunuz. Onları birazdan uygulama üzerinden göstereceğim. Şimdi burada internet sitesinde genel yorum yapmak gerekirse esasen güzel düşünülmüş ve kendi alanında özellikle Solana ile beraber yapmış oldukları ortak çalışmayla da öncü bir proje olduğunu göstermiş. Özellikle burada bir boşluk var. Yani temel boşluk Google ödemeleriyle beraber, Apple ödemeleriyle beraber çalışacak olan bir ödeme kartı oldukça avantajlı bir şekilde duruyor. Aynı zamanda Sol üzerinde de kendi doğrulayıcılar oldukları için burada hem Sol üzerinden ödüller sağlıyor hem de Sol ile beraber kendi sistemlerinin entegrasyonunu güzel bir şekilde sağlamış durumdalar. Şimdi gelin internet sitesinden ziyade biraz da uygulamanın nasıl çalıştığına bakalım ve uygulama üzerinden nasıl ödüller kazanabilirsiniz bunlara bakalım. Şimdi KAST uygulamasının nasıl çalıştığına bakalım. Ben KAST uygulamasını Apple Store üzerinden edindim. Aynı şekilde siz de kendi KAST uygulamanızı hem Apple Store üzerinden hem de Google Play Store üzerinden elde edebilirsiniz. KAST uygulamasının belli başlı avantajları var. İlk başta üyeliğimizi oluşturmamız gerekiyor. Üyeliği oluştururken de mail adresiniz ve aynı zamanda telefon numaranız gerekiyor. Bunun haricinde ben KYC'yi tamamladım çünkü KAST'ta da ileride kullanmak istiyorum. Genelde bu ödeme uygulamalarında Know Your Customer adımlarını geçmek, yani kimlik doğrulamasını yapmak daha avantajlı oluyor. Uygulamayı incelediğimiz zaman bakın burada öncelikle referans kısmı var. Bu referans kısmı ile kendi arkadaşlarınızı davet ederek hem arkadaşlarınız 100 dolar üzerinde bir harcama yaptığında hem de arkadaşlarınız KYC kısımlarını tamamladığında, yani kimlik doğrulaması yaptığında ödüller kazanabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda buradaki avantajlardan arkadaşlarınızın faydalanmasını da sağlamış oluyorsunuz. Keza ben üye olduğum zaman da ilk başta bana belli bir miktar KAST puan verdi ve bu KAST puan üzerinden de ben ilerleyen zamanlarda ödüllere erişim sağlayabileceğim. Dolayısıyla da oldukça güzel bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Birazdan bu KAST uygulamasının nasıl çalıştığını, KAST uygulamasına nasıl kart ekleyebileceğimizi göstereceğim. Ve KAST puanlarında temel mantığını bakın burada görebiliyoruz. Şu an bende 500 KAST'lık bir puan var ve bu üye olduğum için geldi. Yaklaşık olarak da 25 dolarlık bir değer burada saklanmış oluyor. Şimdi ana ekrana gelelim ve bu KAST kartın nasıl çalıştığına bakalım. İlk başta bakın burada Add Cards kısmına gelmemiz gerekiyor. Add Cards kısmına tıkladığımız zaman bize belli başlı seçenekler sunacak. Hem virtual olarak, yani sanal kart olarak, hem de fiziksel olarak biz kartlarımızı oluşturabiliyoruz. Sanal kart oluşturma kısmına geldim ve buradan Key kartı seçtim. Eğer sizin bir kart kodunuz varsa da sağdaki kısımdan kart kodunuzu girerek kartınızı getirmiş oluyorsunuz. Buradan Key kartı Virtual Card kısmına gelip Get Card kısmına basacağız. Bundan sonra da kartımız oluşacak. İlk başta 20 dolarlık bir yıllık ücret var ama kampanya olarak buradaki 20 dolarlık ücret üzerinden bir discount kazanmış olacağız. Yani 20 dolarlık ücreti şu anlık ödememiş olacağız. Dolayısıyla da bu bizim için oldukça avantajlı. Çünkü kartı oluşturduğum zaman göreceksiniz. Kartın önemli avantajlarından bir tanesi de Apple Pay ile beraber senkronize çalışması, aynı zamanda Google Pay ile beraber de çalışması. Dolayısıyla dünya üzerindeki hemen hemen her alım satım yerinde bu ön ödemeli kartı kullanıyor olabileceksiniz. İlk baştaki pinimi girdim. Şu an benim kartım oluşuyor. Kartım oluştuktan sonra da özellikle Apple Wallet'a ekleme seçeneği var. Apple Wallet'a ekleme seçeneği de oldukça güzel. Yani tek tuşla ben buraya yeteri miktarda USDT ve USDC depoladığım sürece ödemeleri yapabiliyor olacağım. Gayet inovatif bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Burada kart oluşturduktan sonra da bakın Receive kısmına geliyoruz. Receive kısmı ve Send kısmı anlayabileceğimiz üzere Receive burada kartı dolum yapabileceğimiz nokta. Receive kısmına geldiğimizde de 4 tane önemli ağı desteklediğini şimdi göreceğiz. Bu 4 önemli ağ üzerinden de biz hem USDT hem de USDT yollayabiliyoruz. Dolayısıyla USDC ve USDT üzerinden de kolay bir şekilde işlemlerin gerçekleşmesini sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda da buraya ön ödemeli kartı sonuç olarak siz başka ön ödemeli kartlara yükleme yaptığınız zaman geri çekmesi genelde zor bir işlem olarak karşımıza çıkıyor. Yalnız burada send kısmından yine kendi on-chain cüzdanlarınıza çekebiliyorsunuz. Mesela receive kısmına geldik. Buradan USDT veya USDC istediğimizi seçiyoruz. Aynı zamanda Polygon, Solana, Ethereum ve Tron gibi 4 tane önemli ağı destekliyor. Aşağıda Wallet adres kısmından hem kendi adresimizi kopyalayabiliriz hem de QR'ı okutarak buraya para yollayabiliriz. Oldukça avantajlı bir şekilde karşımıza çıktığını söylemek mümkün. Dolayısıyla da KAST üzerinden hem sanal kartları kullanarak hem de fiziki kartları kullanarak yapmış olduğumuz harcamalar üzerinden de belli miktarlarda getiri sağlayabiliyoruz. Solana ile beraber ortak çalışmış olduğu Solana koleksiyondaki kartlarla da hem Sol stake ettiğimizde daha fazla getiri sağlıyoruz, hem de toplam miktarlar üzerinden, toplam yaptığımız harcamalar üzerinden yine güzel bir meblağ kar elde etmemizi, getiri elde etmemizi sağlıyor. Burada KAST puan olarak bunlar birikiyor ve KAST puanları üzerinden de tekrar harcamalar yapabiliyoruz. Dolayısıyla cashback mekanizması da oldukça güzel bir şekilde ayarlanmış. Temel anlamıyla KAST uygulaması hakkında bahsedebileceklerim bunlar. KAST hoşuma giden bir proje oldu ve bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Videonun açıklamasında bulunan linkten yine KAST'a erişebilirsiniz. KAST ödüllerinizi ilk üye olarak ödüllerinizi alabilirsiniz. Kendi arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz ve bu adaptasyona ortak olabilirsiniz.